on T L'ye alınabilecek en iyi supplement. Çok kısa bir video olacak. üç dakikalık bir video olacak. Ee, eczaneden alıyorsunuz bunu. Antrenman öncesi kullanıyorsunuz. Yaklaşık bir ay boyunca kullanıyorsunuz. Sonra bırakıyorsunuz. En son söyleyeceğim ne olduğunu. Çünkü vücut buna alıştıktan sonra bir yerden sonra bunun dozunu arttırmanız gerekiyor. Ondan dolayı çok fazla dozunu arttırıp ee, bir yeriniz kanadığı zaman kanın durmama riski falan vesaire, mide bozuntusu yapabilir. Kalple ilgili herhangi bir sıkıntısı yok. Hatta normal spor yapmayanlar bile bunu kullanabilir. Çünkü kalp damar hastalıklarına çok çok iyi gelen bir şey. Daha önce bununla ilgili zaten bir kür açıklamıştım. Ama içerisinde efedrin olduğundan dolayı kalp krizine yol açabilir. Onu genelde astım hastaları kullanıyor. Biz daha çok e, sadece tek olan maddeyi kullanacağız. Bunun yanında vitamin mineralleri tabii ki olması gerekiyor. Çünkü bunun ektir yani hani e, tek başına hiçbir zaman bir işe yaramaz. Yani karbonhidrat proteinsiz bir işe yaramaz. Protein karbonhidratsız bir işe yaramaz. Protein amino asit pisi, pisi, pisi bir işe yaramaz gibi düşünelim. Ama bu gerçekten de yani yaklaşık bir hafta falan olacak neredeyse kullanmaya başladı. Hatta o kadar bile olmadı. Ee, belki placebo etkisi yarattı bilmiyorum ama şöyle bir şey var. Ee, gerçekten de çok iyi bir pump etkisi veriyor. Ee, aspirin. Bebek aspirini ya da normal aspirin. Normal aspirin biraz daha ileri seviye olduğundan dolayı e, ben bebek aspirini aldım. Tabii bir yerden sonra büyük aspirine geçeceğim. Biraz daha yetişkin aspirine geçeceğiz. Ama şu anlık deneme amaçlı bebek aspirini aldım ve gerçekten fiyatı sekiz T L. E, yani düşündüğün zaman on T L üzerine alabileceğiniz en iyi supplement diyebiliriz buna. Çünkü e, çok çok iyi bir verim aldım. Yani bugün omuz antrenmanımda mükemmel bir verim aldım. Ee, tabii göğüsleri kullandım, sırtta da kullandım aynı şekilde. Hani bunu birkaç haftadan beri devam ettirmeye çalışıyorum. Birinci haftam anca da olacak. Bunu aynı kreatin kullanır gibi kreatinle beraber kullanıyorum. Çok iyi. Akşam yapmadan önce Z M A alıyorum. Testosteron atıyorum. Tribulus çekmemiz gerekiyor aynı zamanda bir tane de. Ee, videonun başlığı ama sadece şey olacak. E, aspirin olacak. Z M A hakkında bilgiler gelecek. Aspirin neden bu kadar seviliyor? Veya sev-, seviliyor, hatta seviliyor, kullanılması gerekiyor da. Bunun sebebi ise şu, kanı sulandırdığından dolayı. Şimdi bizim asıl amacımız olay şudur. Yani biz spor yaparken istediğimiz şey ağırlık kaldırma olsun, tekrar olsun, set olsun, bunlar tamamen hepsi pump odaklıdır. Adaleye pump vermektir. Ne kadar çok güzel pump verirsen o kadar hızlı büyütürsün o adaleni, o kas grubunu. Ee, aspirin de kanı sulandırdığından dolayı antrenman öncesi zaten kardiyovasküler hızlanıyor. Kardiyovasküler hızlanıyor, damarların içinden geçecek kan hızlanıyor. E kanın hızlanması daha fazla oksijen oluyor. E demek oluyor ki e, daha fazla kan daha fazla pump demektir. Tabii bu sizin çalışma stiliniz de çok önemli. Güzel bir çalışma yaparsanız eğer aspirin buna çok güzel bir pump etkisi verecektir. Video bu kadar. üç dakika olmadan bitireceğim. iki elli altı, yedi, sekiz, dokuz.